Herkese merhaba.
Selamlar.
Bugün Ross'a geldik. Burası böyle genelde tekstil ağırlıklı bir mağaza. Bilinen markalar veya Amerika'nın yerli markalarının uygun fiyatlı halleri var. Başka şeyler de var gerçi, değil mi?
Ya var, güncel ürünler de var. Sonra outlet ürünler de var içeride bir sürü. Çoğunlukla içeride marka ürünler var yani.
Bakalım hep birlikte şimdi göreceğiz.
Aras gerçekten içinde kocaman duruyorsun ya.
Evet arkadaşlar, Aras aslında şu an buna sığmıyor. <laughs> Ama diğerini sevmediği için biz hala buna binmek zorunda <laughs> kalıyoruz.
Yani.
Böyle pazar alanı gibi bir yer. Mesela görüyorsunuz Karl, Michael Kors, Calvin Klein. Mesela bakalım şu Karl'ın sırt çantası ne kadarmış? 59 dolar. Normalde 138 dolarmış.
Ama oha ya!
Burada böyle ayakkabı numaralarına göre ayakkabı ve terlikler var. Vans ne kadarmış? 30 dolar. Makul yani bir ayakkabı için. Tommy'nin şöyle bir terliği 30 dolar. Yine Tommy'nin bir ayakkabısı 30 dolar. Mesela Guess'in bir ayakkabısı var. O da 30 dolar. Yani ben burada genelde kendime göre ayakkabı ve numara bulamıyorum. Ama size göstermek istedim. Mesela Karl'ın şöyle bir terliği var. 36 dolar. Sonra çoraplar DKN'nin 9 dolar. Ama kalın yani. Burada garip bir şekilde çoraplar kalın. Calvin'in yine 10 dolar. Michael Kors'un şu ayakkabısı. Güzel bence. Ben beğeniyorum spor ayakkabı olarak. 50 dolar. Hakikaten mağazada da 85 dolar doğru. Ben arkadaşıma almıştım sanırım bu modelden. Mesela Tommy'nin şöyle bir polo yakası 15 dolar. Şöyle ürünler de var. Bu ne kadarmış? 12 dolar. Yani mesela Michael Kors'un bir üstü. Şöyle asayım. Şöyle bir ürün. Normalde 88 dolarmış. Burada 20 dolar. Yine Michael Kors. Fena değilmiş. Bu biraz benim tarzım. 68 dolarmış. 20 dolar olmuş. Ama işte şuralar arasında sıkıntı. Hep göğsüme yaptığı için. Mesela DKN'nin bir tişörtü. Kadar 12 dolarmış. Calvin Klein'in şöyle bir bluzu 16 dolar. Ha, Karl'ın bakın bu güzelmiş. Normalde 79 dolarmış. Burada 20 dolar. DKN'e 15 dolar. Yani genellikle ayakkabılar 30, üstler 15 dolar bandında gidiyor. Yani burası outlet'in de outlet'i gibi bir yer aslında. Outlet'te bu ürünler şu an olmuyor. Çok sıkışık sıkışık. Ben de böyle bakınmayı hiç sevmiyorum. Ama video çekelim diye geldik. Gelmişken de birkaç tişört alırım. Burak'la Aras geziniyor. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Kolombiya'nın bir üstü. 25 dolarmış. Normalde 46 dolar. Çok uygun yani. Ama tabii şu an ben bu şeylere bakmayacağım. Burası yazlık olduğu için. Mesela Puma'nın klasik bir eşofmanı 20 dolar. Mesela şurada bir Under Armour gördüm. Şöyle bir eşofman 17 dolar. Mesela şu siyah kot şort Levi's'ın 15 dolar. Nasıl gidiyor?
İyi, şunları bırakacağım.
Gel. Arasko ne yapıyor?
Gülücükler çakıyor. Böyle. Bülbül gibi çakıyor.
Neler aldın göster bakalım.
Böyle bir tane pantolon aldım.
Kot.
Aynen.
Tamam.
Sonra 4 tane tişört aldım.
O iyi tişört bulabilmişsin sen. Ben pek bulamadım.
Aynen. Bir tane şöyle gömlek aldım. Şöyle güzel bir gömlek.
Güzel.
Bir tane.
Kim yere değiyor seninkiler. Şöyle koyacağım. Aa, bu tişört çok güzelmiş.
Bir tane şöyle tişört.
Bu da güzel. Guess. Bu ne? Bu da DKN. Sen yine nokta atışı yapmışsın ya.
Hadi bye.
Yani Burak alışveriş konusunda benden daha iyi arkadaşlar. Çünkü ben çok kararsız birisiyim. O direkt görünce ve beğenince alabiliyor yani. Ben hep 2-3 alternatif düşünürüm. Şu DKY'nin şöyle bir gömleği var. 20 dolar. Bilmiyorum Türkiye'de markaların fiyatları nasıl ama burada hep uygun. Mesela şöyle bir sivit var. Neymiş bunun fiyatı? 25 dolar. Yani muhtemelen tabii Türkiye'de bu kadar değildir bu fiyatlar. Burada böyle çamaşırlar var. Buradan tabii ki çamaşır almayınız. Hepsi açık. Şöyle ev eşyaları da var. Ben şimdi bir bebek bölümüne gitmek istiyorum. Aras'a belki bir şey buluruz. Şu an Aras 9-12 giyiyor. Burada böyle bıraktıkları için geçemiyoruz. Burada da var arkadaşlar. Sadece Türkiye'de değil. Burada da var yani. Al, savaş veriyoruz resmen geçmek için. Böyle bırakayım. Yani şu an body çok kullanıyoruz. Body bulabilirsem alacağım. İşte buradan da böyle didik didik araman gerekiyor. Carter'sın mesela böyle bir takımın. Bir uzun kollu, bir kısa kollu. Bir de alt. Ne kadarmış? 8 dolar. Yine Carter'sın böyle bir takımı ama iki uzun kollu. Yani biz burada uzun kollu pek giydiremiyoruz arası sadece gece yatarken. O yüzden şöyle bir kısa alabilirim. Bakın beşli 11 dolar. Bunun da renkleri güzelmiş. Hangisini alsam? Bu mu? Bu mu? Neyse ilk aldığımız olur. 24 diye gidiyor. 12'de artık büyük olur. 9'lara bir tekrar dönüp bakacağım. 16 almamın anlamı yok. Burada da bebekler için, çocuklar için ayakkabılar var. Bakayım infant'te varmış yani. Mesela burada bazen böyle ürünler de koyuyorlar çocuk için. Mesela oyuncaklar var. Mesela Nike'ın bir ayakkabısı var. 24 dolar. Bakın Michael Kors'un şu an alarm öttü. 24 dolar. Bu alarm ötünce susmuyor arkadaşlar. Bir görevli gelip durdurasıya kadar susmuyor. Neyse oyuncaklara bakalım. Biz oyuncak alalım. Gerçi Arasko'nun şu an oynayabileceği oyuncaklar Burada pek yok. Yine de göstermiş olalım. Böyle hışırtılı kitapları seviyor da o kadar çok var ki. Bu dişleri çok kaşınıyor. İşte şu 5 dolarmış. Yani oyuncaklar aynı. Çok uygun değil fiyatları. Hops, burası dolu. Bakın böyle köpekler için yataklar var. Burada tablolar var. Mesela çok garip. Burada böyle işte Ross, TJ Maxx, Marshalls bu tarz marketlerin hepsinin içinde müşterilerin kullanabileceği tuvalet var. Türkiye'de ben hiç öyle bir yer görmedim. Burada pijamalar var. Şu ileride de bavullar olacak. Burada mesela Samsonite bavulu hem ta öbür taraftaymış. Onu en son çıkarken gösteririm. Bavullar çok uygun burada. Duruyor mu?
Şöyle bir tane çamaşır şeyi aldım ya.
İyi yap.
Bulaşık teli.
Durmuyorsa sen kal Aras'la.
Yani biraz söylenmeye başladı.
Tamam al sen Arasko'yu çek.
Babacığım. Babacığım. Kaka mı yapıyorsun? Kaka yapıyor galiba. Kaka mı yapacağım burada? Yaptın mı? Biraz koku geliyor sanki. Babişkom. Oğlum. Oğlum. Ne? Bak 24. dakika. 24. dakikada baba dedi bu adam. İnanmıyorum. Babacığım. Oğlum. Aras. Baba. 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 Buraları talan etmişler ya. Allah talan etmişler. Oyuncak oyuncak yere düşmüş. Burası da geçenlerde gittiğimiz TJ Maxx'in daha uygun versiyonu olan bir mağaza. Amerika'nın her yerinde, her mahallesinde olan bir yer burası. Dress for Less sloganı bu. Mağazanın adı Ross. Bunlar muhtemelen çalışma sistemleri şöyle. Örnek veriyorum büyük marka. Mesela Calvin Klein'in elinde çok ufak tefek üretim hatası olan modelleri çok yüklü şekilde toptan alıyorlar. Ya mesela bunların Amerika'da bence 1000'den fazla mağazası vardır çok rahat. Çünkü her mahallede var benim bildiğim kadarıyla. Yani 1000'i aşkın çok rahat mağazası vardır diye düşünüyorum. Walmart'ın bile 4000 küsürü var yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da mağazası. Hani bunun çok daha fazla vardır diye düşünüyorum. Yani tahminim öyle çünkü Walmart çok büyük yer kaplıyor. Burası böyle plazaların içinde yer kiralıyorlar. Ama Walmart komple yani böyle bir nasıl diyeyim size ufak bir mahalleyi kapatıyor gibi bir şey. Otoparkıyla, kapalı alanıyla öyle.
Babacığım. Babacığım. Oğlum. Aşk bahçesi. Sıkıldın mı babacığım? Babişkom. Alacak mı kamerayı? <laughs> Alacak mı çocuk adam? Kardelen de burada alışveriş yapıyor.
Mesela DKN'nin ve aktif tişörtü 12 dolar.
Aktif ne demek ya?
Spor. Aktif.
Ha. Elimde bir tripod var, bir de karşımda bir tane tripod var. Kafaya bakın. Hayır hayır, kamerayı bırak.
Mesela Calvin'in şöyle bir hırkası. Güzel de bence. 21 dolar. Mesela şöyle bir ceket. Mark New York'un 27 dolar. Makul fiyatlar bence. Selam. DKN'nin yine şöyle bir kırmızı ceketi. Bakalım ne kadarmış? 29 dolar. Yani burada mesela siyahı da var bunun. Sadece spor günlük kıyafetler değil, normal giyilebilecek kıyafetler de var. Şöyle pantolonlar, botlar ve Arasko. Aras bak burada kim var? Kim var anneciğim? Hı? Kim var bir tane? Kim var? Kim var oğlum? Bunlar biraz daha kışlığa kaçıyor. O yüzden hiç bakmıyorum. Mesela Calvin Klein'in şöyle bir kazağı. Normalde 59 dolarmış. Burada 16 dolar. Ops, düştü. Ama ben bunu giymem. Havlu var mesela. Yine Calvin Klein'in Beach Towel. Bakalım ne kadarmış? 17 dolar. Tamam gidelim mi oğlum? Bakın Aras ağlıyor. <laughs> Gidelim mi? Gidelim mi? Burada böyle oyunlar var. Bu Türkiye'de çok oynanıyordu hatırladığım kadarıyla. Buradan böyle çıkarken bazen fişle ürünleri...
Yine bir alarm unutmuşlar üstünde.
Ha, alarm mı örttü o yüzden mi?
Ha.
Ürünleri kontrol ediyorlar şimdi. Ne yapıyorlar Aras? Ne kadar?
200.
Fişi atma da ben belki bir...
So my bill was inside. Ha. Okay. So you forgot this one. I'm sorry. Thank you, man. My bill was inside. Did you say? Okay. Thank you, man. It's fine. Thank you. Yeah, Carlos.
Tamam, gidiyoruz. <laughs> Thank you.
<laughs> Thanks man. Please, please.
Burada genelde Aras'ı her gören işte ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir bebek diyor. Ama hiçbir şekilde yaklaşmıyorlar. Yani bu benim çok hoşuma gidiyor, değil mi?
Aynen, aynen. 1 metre yakınına yaklaşmıyorlar.
Hiçbir şekilde evet dokunmuyorlar.
Bırak dokunmayı.
Yani Türkiye'de olsa yani dokunurlar.
Geçerken makas alıyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar.
Evet. Bunlar benim pek hoşuma giden şeyler değil abi. Öpmeyin mesela, öpmeyin. Bebekleri öpmeyin, değil mi? Sevmeyin. <laughs> Taklidimi yapma.
Ne?
Öpüyorlar. Sinirleniyorum. Tanıdık olunca da bir şey söyleyemiyorsun. Kötü oluyor. Yani burada o kadar saygılılar ki sadece işte ne kadar tatlı bir bebek.
Karşıya geçer misin?
İşte güzel dilekler diliyorlar onunla ilgili. Keşke Türkiye'de de insanlarımız bu kadar bilinçli olsa. Sonuçta bu bir bebek yani ve küçük daha. Bağışıklığı yok. Ve hani ona soramıyorsun acaba o izin veriyor mu? Öpmeni istiyor mu? Yani sonuçta senin öpmene ihtiyacı yok o bebeğin. Annesi onu öpüyor, babası onu öpüyor. Sizin öpmenize gerek yok. Olabildiğince bilinçli olalım.
Ross videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkes kendine çok iyi baksın.
Diğer videolara.
Herkese mutlu Noeller.
Evet, herkese mutlu.
Herkesin yılbaşısı kutlu olsun.
Bütün Türkiye'nin yılbaşısı kutlu olsun.
Köprüler, otoyollar hep bedava.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
<gasps> Babacığım.
Burada bir aşk yaşanıyor.
Yakamı bırak. Tamam.